Herkese günaydın. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Cansu. Ve vloguma hoş geldiniz. Bu vlog çok büyük bir vlog olacak. Önemli bir vlog olacak. Burnumu yaptırmaya gidiyorum. İstanbul'a gidiyoruz. Trene gidiyorum. Çok uykum var. Uyku hapı aldım gece. O yüzden böyleyim. Babam bırakacak. Garda görüşürüz. Gara geldim. Tren bekliyoruz. Niye gelmedi tren bilmiyorum bu arada. sekiz dakika falan var. Saat beş otuz bir. Öğleden sonra o tabii ki. Ee, geldim. Çekmeköy'deyim. Ee, şimdi kuzenimin evine gideceğiz. Bavulu bırakacağız. Ondan sonra benim bütün mal varlığımı koydum bu arada bavula. Onu bırakacağız. Ondan sonra da evden çıkacağız. Gezmeye gideceğiz. Çünkü ben ameliyattan sonra bir hafta boyunca dışarı çıkamayacağım. Ee, ve İstanbul gibi bir yerde dışarı çıkamamak hüzün sadece. Güzel. Evdeyiz. Dışarı çıkmama kararı aldık sanırım. Gece gidiyoruz. Şimdi tekrar çıktık. Ben önü böyle iliklenip açılabilen bir gecelik bakacağım. Çünkü orada kafadan geçirilmeli bir şey giyemeyeceğim büyük ihtimal. Burnum yüzünden. O yüzden böyle ilikli bir gecelik öyle bir şey bakacağım hastane için. Kuzenim de eşofman bakacak. Eşofman. Defacto'dayız. Kuzenime eşofman ve e, şey deniyor, sweatshirt denedim. Denedik. Bu eşofmana böyle kargo bir eşofman var, pamuklu içi. Çok beğendik. Onu dedim bir dene. O kadar güzel durdu ki. Zaten boyu bir seksen altı. Onun üstüne de bir tane sweatshirt denedik. Sweatshirt de şuralarda bir yerlerde size hemen göstereceğim. Sweatshirt o kadar güzel ki bu arada. Ee, eşofmanı az önce gösterdiğim bej rengi aldık. Sweatshirt de bu. Bakın. Çok güzel. Bunların ikisi, ikisini kombin yaptık. O kadar güzel oldu ki var ya. Biliyorum işimi ya. Bana soruyor ama ben biliyorum işimi. Niye zoom yapmıyor? Neyse. Aldık. Gideceğiz şimdi. Ben ben kaldım. Bir saattir bir saattir şu eşofmanda şu kadar bir nokta bir dikiş söküğü var.
Cansız.
Ama nokta hani böyle çakmak atsam bitecek. Yarım saattir onun yüzünden dükkandan çıkamıyoruz. Alsam mı almasam mı? Ama çok istedi. Başkası da, başka bedeni de yok, rengi de yok. Hani onu alacak. O oldu sadece. <laughs> Burnumdan getirdi ya. Alsak mı almasak? Ben de diyorum ki acaba diyorum defolu olduğunu söylesek indirim yaparlar mı? Benim köylü kafama bakar mısınız? Fakir kafama. Düşündüğüm şeye. Ne kadar gurursuzum ya.
Aa,
Kuzenim de dedi ki karizmamızı çizdirmeyelim dedi. Ben de tamam dedim.
hayır onu demiyorum. on beş on beş yani. Sen yedi buçuk yapacaksın. Ben yedi buçuk şurada şey Cansu.
Yatıyoruz. Dört buçuk beş gibi kalkacağız. Makyajımı siliyorum ben de.
Neyse. Uyandığımda görüşürüz. Arkadaşlar biri bana çiçek bırakmış ameliyatım için e, başarılar diye. <laughs> Bankın burasında buldum. Kimi üzdüler acaba? Çok da tatlı çiçek. Gidiyoruz. <laughs> Niyazi nasıl gideceğiz diye dert ederken ben arkadaki köprünün fotoğrafını çekmeye çalışıyorum. Gerçekten benden adam olmaz. Sanki ameliyatı Niyazi yapacak, ben değil. Hiç umurumda değil yani. Şaka yapıyorum. Bir tane adam gözümüzün önünde, yani gözümüzün içine bakarak bizi geçti. Bu arada bu cildim maşallah şaka mı? Cildim kendine geliyor yavaştan. Çenem hariç. Az kaldı bir otobüs. Bir otobüs ve hastanedeyiz.
Aynen ya.
Aferin lan. I read books.
Hayır, kitap okuyor. Kitaplar okuyor. Kitap kitap oku.
Ay ay.
Ben kitap okuyorum.
Kitap oku. Yani <laughs> birazcık devrik oldu.
Kitap okuyorum.
Ben kitap okurum aynen. We drink yours. Ya ne biçim cümleler veriyor ya.
Biz diyor.
Biz.
İçeriz diyor.
Ay, biz seninkini içeriz.
Seninkini içeriz diyor. Oğlum cümlede bir terslik var abi. Bak biri bir şey dolandırmış ötüyor.
Arka... Arka... Şey, avcılara geldik. Kuzenim diyor ki bıçaklanmadan gitmemiz lazım. Ben de zannediyorum ki burası zengin yeri, benim zeka. İniyoruz şimdi, gidiyoruz hastaneye, yürüyoruz. Saat altı. Saat kaç lan? altı on geçiyor falan. on geçiyor. Biri sanırım kapıyı zorlamış. <laughs> Biri bir şeyler denemiş diye yorumladım. <laughs> Çekmiyormuştum. Odam burası. Güzel. Küçük. Tatlı. Ben sevdim. Başta bir yerimi deldiler. Çok kalın bir iğneydi. Onu tercih ediyorlarmış ameliyat için. Ee, ama kan gelmedi oradan. Bildiğiniz ıkındı ıkındı gelmedi yani. O yüzden aşağıdan daha küçük bir şeyle kan aldılar. Şimdi onları teste götürecekler ve e, burası açık kalacak. Çünkü işte sakinleştirici anestezidir. Buradan verilecekmiş. Saat yediyi on geçiyor. ona kadar bekleyeceğiz.
Öyle. Bu arada korkmuyorum. Yani şu an korkmuyorum. Bilmiyorum, korkmuyorum. <laughs>
Arkadaşlar ameliyattan çıktım. Ameliyattan çıktım. Burnum çok güzel görünüyor buradan yani, bilmiyorum. Ve yemek getirdiler. Saat dört öğleden sonra. Ben yirmi bir saattir hiçbir şey yemiyorum. Şimdi yiyeceğim. Ee, öyle. Elim titriyor fark ettiyseniz. O yüzden kapatıyorum. Bay bay. Yani tad almadığım için sıkıntı yok. <laughs>
Şey.
Yürüyüş yapıyoruz.
Aa, arabamda açıyor.
Ayılmam lazımmış. O yüzden koridorda yürüyor. Bu da tutuyor beni yapışırsam diye. Sabah on buçukta çıkacağım. Öyle şişlik olmasın diye e, her saat on beş dakika bir sağ gözümün üstüne altına, sol gözümün üstüne altına ve alnıma e, buz tutuyoruz arkadaşlar. Ama zaten gözüm şiş fark ettiyseniz. Öyle. Günaydın herkese. Korkmayın, şişti. Çünkü buraya daha az buz geldi sanırım. Ya da bu gözüm daha zorlu. O yüzden şişti. Daha yirmi dört saatimiz dolmadı. yirmi dört saat boyunca buz uygulanacak. Bu gözüm iyi. Şöyle bakarsanız. Bu birazcık dayak yemiş. Kahvaltı yapıyor. Saat sekiz buçuk, dokuz buçuk, on gibi çıkacağız. Arkadaşlar taburcu oldum, eve gidiyoruz. Ben bütün süreçten size çok iyi olduğumda e, bahsedeceğim. Daha bir haftalık kontrolü var çünkü. Haberiniz olsun. Videonun sonlarına doğru büyük ihtimal. Öyle. Şoför Allahsız gibi sürüyor. Tamam. Ew. Ah acıyor. Oh.
Ben iki gün kaç saat? İki saat uykuyla duruyorum.
Bu ne lan?
Sen zombi gibi olmuşsun.
Bu ne lan?
Arkadaşlar ilaçlarımı gösteriyorum. Bu dikiş, dikişim için burnumdaki dikiş için krem. Bu e, gece içeceğim. Arveles ağrı kesici. Şu da antibiyotiğim on iki saatte bir. Bu da burun temizleme kiti arkadaşlar. Bunu bunun içine döküyorum. Sonra şuraya kadar su doldurup burnumun içine sıkıyorum ki burnumun içindeki kanlar temizlensin. Bunu günde üç kez yapacağım. Tipimi görseniz şu an var ya geberirsiniz gülmekten çünkü şiştim. Gerçekleşti. Işık gördüm birden. Sanki siz henüz kal- Günlerdir video çekmeyi düşünüyordum. Hani birinci gün ağrı sayım, ikinci gün ağrım, üçüncü gün ağrım.
Arkadaşlar bu bir hayvan. Kedi insanlar var, köpek insanlar var. Ben köpek tarafındayım.
Arkadaşlar ağrım yok. Ağrım yok.
İkisini birden yaşayabilen insan çok nadir görüyorum gerçekten.
Bu konuda çok mutluyum. Jahrein'den Kısmetse Olur izliyorum. Çünkü en son haberleri ondan alıyoruz.
Benim serum takılma se- sebebim idrar yollarımdan ağır bir enfeksiyon kapmam. Nereden geldi bilmiyoruz. Ama oldu. Çok az su tükettim. O yüzden de olmuş olabilir. En son on iki yaşımda yaşamıştım bunu, o yüzden. Ve burnum için verilen antibiyotiği sürekli olarak aldığım için bu idrar yolu enfeksiyonum benim karnımı hiç ağrıtmadı. Doktor dedi ki sen nasıl ayakta duruyorsun? Düşünün yani. O yüzden ee, şans Allah o acıyı çektirmedi bana yani. İdrar yollarımdan enfeksiyon acımı. Ve şu an iyiyim. Gördüğünüz gibi yüzümdeki şişlikler de büyük oranda indi. Sadece şuralarda tavşan, tavşan yanakları kaldı. Onlar da yarına iner. Yarın sabah yedi kırk beşte e, hastaneye gideceğiz. Burnumdaki tamponlar ve bu çıkacak. Alçı. Ondan sonra da on iki buçuk bir gibi de Eskişehir'e dönüyorum. Çok özledim evimi. Dün gece ilk defa uyudum. Ve yaşadığım bütün çoğu sıkıntım e, burnum değil, işte idrar yollarım yüzündenmişti. Biz bunu anlayamadık. Öyle bakalım nasıl gidecek.
Balgam atacak gibi ses çıkıyor. Ah!
Gelirsin diye düşünüyorum.
Ah! Lan! <laughs> Gayret!
Yaparsa beni de birinde
<laughs>
Ben anlıyorum. Bunlar akıl oyunu.
Yaşasın.
Bak bunlar tamam. Oraya Okey.
Birazcık keskin çıkaracağım.
Satranç gibiyse şöyle kardeşim. Ben iyi bir oyuncu olduğum için satrançta. Yani.
Gidiyoruz çıkarttırmaya. Şimdi yedi kırk beşte randevu çıkarttıracağız. Sonra sonra on iki ellide tren ve Eskişehir. Bay bay İstanbul diyorum. Çok sıkıldım. Bir haftadır evde oturuyorum. Bir haftadır uyumuyorum.
Kötü gitmek olmaz. En azından rimelle ruj süreceğim. Olmazsa olmazım yani. <laughs> Kuru dudaklarıma bunu süreceğim. Çok özledim.
Şey videosu mu çekiyorsun?
Size vlog çekiyorum. Böyle yanda.
O zaman ver.
Şuralarda şiş, onlar masajla inecekmiş. Şimdi bantlama yapılacak. Doktorum burada.
<laughs> Merhabalar.
<laughs> Çok fazla arkadaşım şey yaptı, merak etti.
Dur. Hı hı.
Hatta bir tanesinin üç Mart'ta size randevusu varmış. Ameliyat olacakmış. Bana sordu sürekli.
İyi, çok güzel. Tamam. Şöyle. Bu bantları şu özellikle üst kısma birazcık bastırarak yapacaksın, tamam mı?
Hı hı.
Çok gevşek yapma.
Tamam.
Birazcık bastır ki bu ödemin inmesinde yardımcı olsun. Şöyle alayım.
Bir sonraki durak Eskişehir. Next station Eskişehir. <laughs>
Bunu yalasana.
Ay, biri kusmuş. Bu arada bir sonraki durak demiyordu. Gelecek istasyon diyordu sanırım. Niyazi çok korkuyor şu an. Buradan geçerken bir şey olur diye. Neyse geçtik Marmara'ya. Buradan Pendik. Arkadaşlar Eskişehir'e döndüm. Hala e, idrar yollarımdan <laughs> hastayım. O yüzden hemen anlatıp bitirmek istiyorum videoyu. Çünkü yorgunum ve sizin de izlemenizi çok istiyorum. Hani bir an önce izlemenizi istiyorum vlogu. Bekleyemiyorsunuz ama gerçekten hani yeni kendime geliyorum. Öncelikle ben ameliyat öncesi doktoruma ne istediğimi söyledim. Nasıl buldun derseniz keşfetime çıktı arkadaşlar. Ben deli gibi keşfette önerilenler çıkıyor ya, mesela Instagram'da bir şeye bakıyorsunuz, ondan sonra elli tane önerilen çıkıyor. Onun gibi oldu. Ben buldum. Ben zaten Eskişehir'den geldiğimi söyledim. O yüzden hani dedim e, görüşme ve ardından ameliyat olmasın. Görüşmeyle ameliyat aynı gün olsun dedim. Tamam dediler. Dış ülkeden gelen hastalar için de aynı şey yapıyorlarmış. Ben gittim doktora, dedim ki doktorum bakın ben burayı dümdüz istemiyorum. Phineas Ferb'teki Ferb gibi olmayayım dedim. Burayı dümdüz istemiyorum dedim. E, burnumun çok çok küçülmesine gerek yok dedim. Burun deliklerim eşit olsun dedim. Ve ucu da hafif kalkık olsun. Çünkü bir yıl içerisinde iki milimetreye kadar düşebiliyor. Maksimum. Milimetre sanırım, santim olamaz zaten. O düşme payını da bırakın dedim. Ee, ondan sonra bana dediler ki hani yapamayacağı yapacağı şeyleri doktor zaten size söylüyor. Bana dedi ki burun deliklerin eşit olmayabilir.
Yani eşit olmaz dedi. Çünkü senin burun yapın çok kalın yapıl dedi. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim size. Örnek olarak bana başka bir hastadan burun gösterdi. Benim şu deliğimle şu dışarının arasındaki mesafe, etim yani çok kalın olduğu için bu ameliyatlarda zorluk yap- yaşatabiliyor insanlara. Ee, insanlara diyorum, doktora. Ama doktor elinden geleni yaptı ve gördüğünüz üzere çok da yamuk durmuyor bence. Yani beni çok, ben o çok umursamıyorum. Eğer böyle bunlara çok hassas ve takıntılıysanız gerçekten böyle harbi para basıp gidip bayağı pahalı yerlerden birini bulabilirsiniz. Ama benim için Ahmet Bey yeterdi. Sonra ameliyata girdim. Sizi anadan doğma soyuyorlar. <laughs> Her süreçten bahsediyorum size. Sadece iç çamaşırınız kalıyor altınızda. Ameliyat e, giysisi giydiriyorlar. Buraya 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 bir şey yapıştırıyorlar ve ayaklarınızı böyle hafif kaldırıyorlar. Anestezi veriyorlar. Küt gidiyorsunuz. Anestezi çok komik gittim ben bu arada. üç saniyede kapandı gözlerim. Hatırlamıyorum ben. E, o yüzden hiç korkmayın ameliyat sürecinden. Yani çok çok güzeldi bence. Kafası güzeldi yani. <laughs> Hiçbir şey hissetmedim. Sonra ameliyattan çıktım. Cansu Cansu diye böyle bana sesleniyorlar. Cansu uyan, Cansu uyan falan. Sonra uyandım. E, yirmi dört saat boyunca kuzenim refakatçi olması öneriliyor. Çünkü hani tek başına tutamazsın ameliyat e, şapşalı olduğun için. yirmi dört saat boyunca her saatte on beşer dakika e, buz tutacaksın. Buraya, buraya ve buraya. İnik, şişlik çok olmasın diye. Yine de göreceksiniz şişlik olacak tabii ki arkadaşlar. Ama hiç morarmam, hiç kızarmam ve gerçekten söylüyorum. Bakın gerçekten söylüyorum. Ben bunu reklam yapmam amaçlı söylüyorum. Benim ağrım olmadı arkadaşlar. Benim ağrım olmadı. Başım çok çok az ağrıdı o kadar. Benim burnum zaten uyuşuktu, hissetmiyordum. Tıkalıydı normal olarak. E, ve benim Insta'da gördüğüm serum storyleri benim idrar yollarımdan enfeksiyon kapmam. Benim üşütmüş olmam. Burnumla alakası yok bunun. E, Sonra yirmi dört saat boyunca buz tutuldu. Sonra ben taburcu edildim hastaneden. Birkaç gün boyunca antibiyotik verildi. Alerji hapı verildi burnunuzda herhangi bir e, komplikasyon oluşmasın diye. Sonra işte sinüs temizleme e, şeysi var. Böyle bir şey. Toz atıyorsunuz, karıştırıyorsunuz. Sonra böyle fişt, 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 fişt. Günde üç kez. Böyle bir şey. Yani her ayrıntıyı anlatıyorum. Umarım bunlar anlatılmaması gereken şeyler değildir de e, ceza yemem. Ama kimse bana Cansu kimseye anlatma demedi. O yüzden I don't care. Ücrete gelirsek arkadaşlar, eğer burun yaptırmayı düşünüyorsanız ve zaten hastanelere ve doktorlara sorduysanız ve baktıysanız zaten yirmi beş binin ucuz olduğunu bilirsiniz şu anda. Çünkü ben Eskişehir'de ve Ankara'da baktım. yirmi beş bine buldum ama iyi yapmadığını gördüm. yirmi sekize buldum, iyi yapmadığını gördüm. otuza buldum, yine iyi yapmadığını gördüm. Eskişehir'de de benim yaptıracağım doktor yirmi sekizden otuz beşe çıktı, o yüzden yaptıramadım. Avcılar Hastanesi'nde benim doktorum Ahmet Bey.
Avcılar Hastanesi de normal işte Avcılar'da işte arkadaşlar Haliç Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanesi diye geçiyor. Yemek yemekleri zaten göstermiştim vlogda falan. Onları biliyorsunuz. Başka bahsetmem gereken bir şey. Hani dediğim gibi genel olarak eğer bir şey yapamazsa doktor bunu size söyler zaten. Hani sizi başta uyarır, anladın mı? Tamam kesinlikle dediğin her şeyi yapacağım deyip sonradan yapmayıp çıkmıyor yani. Size diyor bakın ben bunu ya- yapamayabilirim, olmayabilir bu diyor. Hani anladınız mı? Çünkü gerçekten e, onlar burun ameliyatında burnun etinin kalınlığını değiştirmiyorlar. Yani genel olarak burun ameliyatlarında burun etinin kalınlığı, inceliği değişmiyor. Ben bunu Eskişehir'deki doktordan da duydum. Eee Tamponlarım çıktı. Alçı da çıktı. Ve çok rahatladım. Gerçekten nefes alıyorum şu an bakın. Nefes alıyorum. Ee, ama daha hala alışamadım burnumun açık olmasına. O yüzden ara sıra ağzımı açıyorum. Bunu taktım ya. Ben bunu dört altı hafta falan takacağım. Ağırlık kaldırmayacağım, eğilmeyeceğim, o kadar. Bu arada ilk ameliyat sürecinizde bir hafta boyunca yıkanmamanız öneriliyor. Zaten yüzünüze hiç su tutmuyorsunuz. Yani su bulmayan ülkeler benden daha temizdir. Yani şu anda o yüz konusunda onlar çamurlu suyla bile yıkanmıştır. Yine temizdir yani benden. Ben gerçekten yüzüme hiç su sürmedim. Ve gerçekten çok sıkıntılıydı benim için. Çünkü ben evde aşko kuşko bir kızım yani. Cildime bakım yapmadan uyumayan bir insanım. Günde şey yirmi gram <laughs> nemlendirici koyan biriyim. Yandan tekrardan göstereyim şöyle. Ee, o doktor bantı ilk çıkardığında, yani alçıyı ilk çıkardığında gördüğünüz burnumun şu kısmı arkadaşlar, şurası. Nasırlı topuk gibi şiş ve sarı. Orası inecek. Masaj yapa yapa, bant değiştirerek. Bu bantı da iki günde bir değiştireceğim. dört altı hafta arası. Sonra da kontrolüm var zaten. Bu arada e, sekreterleri de, yani sekreteri İlknur Hanım var. O da gerçekten çok yardımcı oldu bana. Yani gecenin on ikisinde yazıyorum. Kadın şak diye dönüyor. Onu da, ona da selamlar buradan. Bana çok yardımcı oldu. Teşekkür ediyorum ona. Her konuda yani bana. Bahsedeyim dedim, onun da hakkını vereyim. Çünkü gerçekten çok fazla şey sordum. Çok fazla e, dürttüm yani. Ve her seferinde de bana dön, direkt döndü ve hani böyle yarım saat içerisinde en geç dönüyordu bana. O yüzden ona da buradan teşekkür ediyorum. Son olarak ve en önemlisi, benim başımda gerçekten parayla tuttuğum bir insan olsa bu kadar bana iş yapmayacak bir kuzenim vardı. Niyazi. Ona buradan kucaklar dolusu sevgiler. Çünkü o olmasaydı ne yapardım bilmiyorum. Gerçekten o benim yani her şeyim oldu bu süreçte. Gerçekten her şeyim oldu bu süreçte. Ee, annem, babam, doktorum. Ee, o yüzden çok çok teşekkür ediyorum ona buradan. Onu da çok seviyorum. Siz, siz de çok seviyorum. D M'den çok yazdınız. Bana çok destek oldunuz. Çok teşekkür ediyorum. <laughs> Duygusal. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Öpüyorum hepinizi. Eğer bu arada bu çok önemli.
Eğer burnunuzu yaptıracaksanız ve benim sayemde, gözümde ne var lan? Ve benim sayemde Ahmet Bey'i keşfettiyseniz ya da benim sayemde gördüyseniz ya da yaptırmak istiyorsanız lütfen referans verin. Çok mutlu olurum. Referans vermeniz beni çok mutlu eder. Bana hiçbir şey katmıyor ama beni çok mutlu eder. Teşekkür ederim buradan. Ee, Cansu'dan geldim derseniz zaten onlar tanıyor beni. <laughs> O yüzden e, öpüyorum hepinizi. Kendinize iyi bakın. Ben bir hafta alçı ve tampon duruyor demiştim. Öyle. Öpüyorum. Bay bay. Kendinize iyi bakın.